Ya şimdi şey önemli değil. Hile olsunlar da. Başlatıyorum.
Başlat abi.
Yani artık keyif alma. Yani bir oyundan keyif almıyorsak bu hangisidir? Ubisoft'un Rainbow Six oyunu artık. Artık yani. Ah, artık ya eğer şey oynanacaksa böyle yani sevdiğim işi oynuyorum bunu millet izliyor diye, yoksa hikayeli oyun kimse izlemiyor. Oynarım hep hikayeli oyun da. Bakmayın işte. Alan Wake oynardım şimdi. Şunu oynardım, bunu oynardım. Onlar oynayınca da bir kişi izliyor, kimse izlemiyor. Yavuz bile diyor ki abi ben karnım ağrıdı kaçıyorum diyor. O da topukluyor. Kimse kalmıyor yani.
Estağfurullah abi ya ne yalan mı söyleyeceğim?
Yok yok. Yani oğlum Allah Allah. Bu bir gerçek. Bunu saklamaya gerek yok yani Yavuz.
Ben saklamak değil abi, ben niye yalan söyleyeyim sana durduk yere?
<laughs>
Ya.
Velhasıl kelam ki bak 5 kişi zorla izliyor. Onlar da gelip geçerken baktı şimdi. Kim bu kel bir bakalım dediler. Geldiler. Yani ne duymak istiyorsunuz yazın. Deyin ki iyi şeyler duymak istiyoruz. İyi şeyler konuşayım. Deyin ki ya abi boş ver bu oyunu kötüle biz de rahatlayalım, içim yağlar erisin, ona göre küfür bile ederim yani.
Hı.
Müsaitim şu an. <laughs> Ya yani de hiçbir şeyde hayatta beni hiçbir strese bırakmıyor. Fenerbahçe bile o kadar stres yapmıyor. Ya şu Rainbow Six kadar stres yapmıyor yani. Yemin ediyorum bu oyunda bu kadar stres oluyorum ya.
Bana ceza.
Ama neden oluyoruz onu anlamadım. Bir salalım bakalım Yavuz ya. Şöyle keyfini oynamaya çalışalım. Bak hadi hadi başla hocam. Ha oyun çöktü.
Yok ben de.
Ha oyun gitti hadi bak.
<laughs> Abi keyfini oynamaya başladı. Bak gitti. Ses yemin ediyorum öyle bir gitti ki.
Bak tüm şeylerine rağmen dedim keyif alalım dedik. Olan bu arkadaşlar. Yani bu oyunda nasıl keyif alalım? Biz sezonu bile geç getirdiler. Abi bitti. Var mı oynuyor mu? Bilgisayar takılmıyor zaten, tamam.
Abi bende şu an mavi ekran.
Ben de mavi ekran. Şimdi çıksak
Ses teneke gibi.
kapatıp açacağız mecbur. FPS 200 diyor. Çünkü hiçbir şey yok ekranda, FPS 200. <laughs> Ah, ne yapalım? Kapatıp açalım bari. Böyle.
Ben abi alt F4 çektim, gireceğim hemen.
Ha, loko. Tamam ben hiç ayrıldım. Ya ne bileyim arkadaşlar. Siz deyin yani. Deyin ki hocam sen de bir sıkıntı var deyin. Bilmiyorum.
Abi ne alaka seninle? Saçma sapan oyun yüzünden. Ben adım artık yani %100 eminim bu oyunu bu sezondan sonra bırakıyorum abi ya. Yok çekemeyeceğim artık çünkü Ubisoft'un nazını.
Ya bu sezonu beklemeye gerek yok ya. Vallahi Ubisoft'la uğraşılmaz ya. Öyle.
Kimsin sen? Çık dışarı.
<laughs>
Çık. Ne olur git ya.
Aynen Ali İsmet valla. Yani bir sürü oyunum var.
Ben de çok oynamıyorum.
Dur ya hikayeli oyunları oynarım abi. Ben bunu ne zaman niye harcıyorum? Millet izliyor diyor. Orada izlemiyor kimse de.
İki sezondan beri yemin ediyorum oyunun içine sıçtılar ha.
Ya gerçek hileciyi banlamıyorlar. Hileci olmayanı banlıyorlar şimdi mesela. Hileci olmayan kişi çok şikayet gelmiş banlıyorlar. Var mı kanıtı? Yok ya. Kafama göre banlıyor. Ya.
Ya her şeyi geçtim kardeşim, tamam. Büyük
Ban yememek için abi yayın açacağım. Video çekeceksin. Kanıtın olacak.
İşte her zaman nasıl olacak o da? Değil mi?
Yani
Valla biz bir daha şey olursa bırakalım, başka oyunlar var. Alan Wake Remastered ya da Children of Silent Town'u indirdim, onu devam ederiz. Veya Stardew Valley herkes oynuyor ama yani bence herkes merak ediyor diye oynuyor. Yani iki kişi oynuyor, onlar izleniyor zaten. Millet de diyor ki biz de oynayalım, biz de izlerler belki diyor. Onun için oynuyor ben Stardew Valley. Yoksa bok gibi oyun yani bana sorsan.
ben de işte dediğin gibi ben merak ettiğim için oynamak istiyorum ama onun dışında yok. Benim pek iştahım yok oyuna.
Ben Sons of the Forest'ı daha çok sevdim. Onu oynarım.
Oynarım, oynarız dersen ben de yüklü zaten. Ben yükle dediğin için yüklemiştim onu.
Tamam ben yükleyemedim daha. İş başladı ya, karıştı biz. Bilgisayarın başına bile geçemiyorum işte. Hafta 3 gün yayınlarda. Bakalım. Maçı şey yaparlarsa Yavuz, iptal ederlerse biz yine banlandık ki.
Evet.
Yani şimdi Ubisoft'un yüzünden banlayacağız şimdi. Kendi sorunu yani, bizim sorunumuz değil. Banlarsan banla. Vallahi sileceğim. Kaçıncı kez? Üçüncü kez silmiş olacağım silersem.
Ben silersem abi ben bir daha yüklemeyeceğim. Hiç silmedim şimdiye kadar.
Ya bekleyelim sezon sonuna kadar çünkü Ubisoft aynen ya.
Sabrettim.
4K Seyman aynen Ubisoft. Şey olabilir ya, sezon ortasında belki bir bu aralar bir güncelleme bir şey yayınlarlar yani, bilmiyorum. Yani şuna harcadığım zamanı Valorant'a falan harcasaydım ne bileyim belki daha başka olurdu işler.
Aa, banlanmamışız sanırsam abi.
Ben daha giremedim.
Bana yeniden bağlan dedi. Şu an bağlanıyorum.
Ben de bize bağlı da bakalım. Aa, benim...
Ha, girdi bende.
Aha.
Banka gelmiş.
Allah.
We need to locate a bomb.
Aa, 0-0 daha yeni başlamış maç.
Ama bize vermez şey.
Tamam.
10 seconds. 5 seconds.
I'm watching cam.
Must locate and defuse a bomb.
Ace, I'm watching. Let's go. Kimse yok. Ace aşağı. Şimdi Ace drone'u aşağı atıyor. Kendi yukarı çıkıyor. Ben anlamadım ki bu şimdi nasıl bir şey yani.
İlginç.
Buradan gelecek sandım ben de. <laughs> One open area. You wanna be careful. Two open area.
Two open area.
Yavuz. Benim sözümü kesme bir daha.
Efendim abi.
Vallahi banlarım seni bak.
Özür dilerim abi.
Şaka diyorum. One inside.
Bomb has been located.
Mesela Ace buraya drone attı, genelde yukarı çıktı. Ne alaka anlamadım. Bakalım Yavuz, biz hızlı mı oynuyoruz artık? Biz de mi hızlı geçtik ne bileyim. <clears throat> Baksana bizim takım drone atıyor Yavuz.
Evet.
Ama yanlış drone yanlış yer.
Must recover the defuser.
Hı.
Uf.
2 vs 0 ne be?
Tarraki Noerfa.
The defuser is now secured.
<laughs> Ne? 2 vs?
2 vs 0 yazdı.
You have dropped the defuser. Down to one friendly.
Bu drone çok önemli bak. Ace buraya bıraktı, buna bakacağım ben. Buradan kesin bir şey olacak.
Square, Warden.
Oğlum ben seni mütlemişim şeyde.
Bottom square.
Senin gene sesin geliyor. Nasıl bir şey bu Ubisoft? Allah belanı ver.
Abi bende de mute'lu gözüküyorsun.
<laughs> Yemin ediyorum. Kafayı kırmamak elde değil ya. Neyse Ace'i izleyelim bari. İyi bana mı kaldı?
Onur abi şu maçtan sonra abi bir çıkan da sen normal hikayeli oyun oyna. Ben de seni izleyeyim.
Aynen aynen.
Yok çünkü ben hiç zevkim kalmadı.
Aynen aynen öyle yapalım. Bugisoft. Bugün ne bu game'de bak. Bugi Zaretta. Yavuz kasayı deneyelim.
Efendim abi.
Kasa yapalım, tamam mı?
Tamam.
Lobby rush, kasadan içeri giriş.
Sen ne alacaksın?
Blist. Banlı değilse.
Tamam.
Banlı değil.
One left bana.
15 seconds.
Don't move, don't move. Ölmene gerek yok reis.
Nice try buddy.
Eliminated.
Ölmene gerek yok aga yani hiç. Ölmene gerek yok. Yavuz eğer reinforce atarlarsa vazgeçiyoruz. Parking front'tan doğdum.
Tamam abi.
Her şeye rağmen bridge charge aldım. Drone'layıp lobiye gideceğim. Eğer charge atarlarsa ters taraftan diğer delikten veya ana şehirden Hibana, Nomad'le giriş yaparız, tamam mı? Ya da Monty alırım, Fast Plant deneriz.
Tamam abi.
Ama Warden kullanıyorlar. Onun haberiniz olsun. Kapita olan camları oraları yakıp içeri plant de yapılabilir ama bakacağız. Hemen lobiye dronelayalım. Reinforce atarlarsa değiştiriyoruz. Atmazlarsa girenci.
Need to use your drone to locate a bomb.
76 1900 mü acaba? Normal mi?
Be advised your drone has located a bomb.
Geliyorlar Robi'yi kapatmaya. Valkyrie'leri var.
Aa, Valkyrie kamera attı.
Valkyrie'leri var. Valkyrie'leri var reis.
10 seconds.
Abi kamera attılar Valkyrie.
Değiştik, değiştik, değiştik. Monte'ye geçtim Yavuz.
Ne alayım?
Al, Nomad aldım, tamam.
5 seconds to insertion.
Çok güzel. Yeri değiştiremedik olsun, sıkıntı yok.
Geç aldım.
Proceed to bomb location and defuse it.
Garajdan gideriz Yavuz, tamam mı?
Tamam abi. Bir dakika abi, şu Valkyrie kamerasını almaya çalışacağım.
Nereye gidiyor? Tamam, al. Aldın mı?
Hayır, alamadım. Çünkü yerini tam saptayamadım.
Öldü mü? Dur geliyor.
Buldum buldum. Aldım.
Tamam gel. Yavuz burada Mira camları var. Bir şey göremiyorum ki. Yavuz içerideyim.
Ben de içeride.
Plant yapacağım.
Ah be.
Plant. Planting.
Plantemiyorsun hepini.
Defuser is active. Protected at all costs.
Onur abi.
Heh.
Sağ tarafından Mira gelebilir.
Op 4 last stop standing.
Sağında sağında. Last one in mountain. Right, right.
Right, right.
Class right.
Last right.
Get there.
Get there.
Sen koru abi istersen ya.
Arkadan gelecek ya. Şöyle yapalım. <sighs> Oldu mu oluyor işte. Oldu mu oluyor. Olmadı mı olmuyor.
Olmadı mı? Olmuyor. Şimdi aşağı açacaklar değil mi?
Sanırsam evet abi. Gene aşağıya seçecekler.
Yavuz şöyle yapabiliriz. Bak delikten girelim, tamam mı?
Nereden?
Delikten girelim.
Tamam.
Termite al, osa aldım ben de. Tamam mı?
Termite aldım. Osa aldım. Tamam abi.
Evet, tamam.
Smoke alıyorum abi. Stun yerine.
Smoke al. Ben de Claymore aldım, tamam. Şimdi alttan gireceğiz. Server'ı emniyete aldıktan sonra tam duvarın karşısından Mira'nın baktığı cama bakan duvara patlatacaksın. Tamam mı?
We need to locate a bomb.
Ben olsa camı kuracağım arkaya. Sen termite olarak orada patlattan sonra geçeceksin. Beni koruyacaksın ya da ben seni koruyacağım. Sonra kuracaksın. Yani
Mira ama şöyle bir şey. Mira'nın baktığı direkt karşı duvar mı yoksa sol tarafındaki duvar mı?
hayır, direkt karşıya bakıyor ya küçük duvar.
Evet.
Neden küçük duvar?
Your drone has found a bomb.
Küçük duvarı alacağız.
Tamam abi.
C4'a karşı sen şey yapman lazım orada.
Abi hatch soft bu arada.
Tamam, soft oldu, sıkıntı yok.
10 seconds to insertion.
Vardılar var. Bak şu duvar Yavuz. Bak bu duvarı. Tamam mı?
Tamam abi.
5 seconds to insertion.
Ama o ince şey almamız lazım. Sen ben bakarken sen git.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Açtılar şeyi. Server. Hatch'i açtılar. Warden server'da. Warden in server. Warden server'da. Geliyorum Yavuz ben. Kamera nerede lan? Drone'luyor mu şey?
Onur abi orada hepsi ya. Herkes orada.
Tamam.
Hatch'ten bakıyorlar. Çok tehlikeli orası.
Warden gitti.
I'm reloading.
Hatch kapalı, hatch kapalı Yavuz, hatch kapalı. Yavuz aç sen şeyi, hatch'i. Oğlum sis niye attın? Gel yana, gel benim yanıma şimdi, gel benim yanıma.
Yanlışlıkla abi.
Difüzörü bana bırak. Difüzörü bana bırak.
Bıraktım abi.
Drop the defuser.
Tamam.
Defuser has been recovered.
Ben gidiyorum şimdi. Yavuz sen şey yapacaksın. Sen C4 koruyacaksın Yavuz, tamam mı?
Tamam abi. Aa,
Plant.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Kurduk Yavuz, tamam.
ben öldüm abi maalesef.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Çok güzeldi bu arada taktik abi, eline sağlık. Ha.
Eyvallah.
One one door.
One close, one door.
Hangi door?
Coming, coming, coming.
Coming, coming, coming. Dog coming.
Dog coming.
Op 4 left 15 seconds.
Good job.
Good job.
Ya işte bu, işte bu,
Well played.
Op 4 eliminated.
işte bu.
Friendly mission successful.
Taktik. Rainbow taktiksel bir oyundur. Yaz kenara. <laughs>
Biz taktiği abi yapıyoruz da işte en azından bu sefer bizim takımda taktiğe destek çıkanlar var.
Ya öyle taktik mi oldu oğlum?
Onu yapmadılar işte.
Bir camın, bir olsa camcının arkasında yazık bir küçük camın arkasına 105 kişi dizilir mi? Bir sağa sola gidin oğlum. Birisi kapıyı tutsun falan. Herkes gelmiş oraya.
Yok, ben sağ taraftaydım da <laughs> beni oradan aldı.
<laughs> Yok şeye diyorum. Elemanlara diyorum.
Evet, ne oynuyoruz?
Frost oynuyorum ben reis.
Tamam abi. Ben Solis oynayacağım ya.
Ya bir Roamer olsa güzel olur. Neyse.
Solis aldım abi.
Yok yok tamam. Sağ olun tamam ondan iyi olur dedim işte.
Secure the bombs.
Hadi la.
Açamadım. Lanet olsun.
Hay Allah'ım ya.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Setting the welcome mat.
Guys.
10 seconds left.
Searching for electronics.
5 seconds to insertion. Bomb located by Op 4.
Laying out the welcome mat. Deploying shield. Setting up.
Arkam gelirse sıkıntı. Yoksa sıkıntı yok da. Burası sıkıntı. O buraya bakıyor zaten. Tamam.
D0.
There zero.
Tamam. Yana geliyor. Bak mesela beni nereden biliyor anladın mı?
Main'de kimse var mı? Main'de kayıt bak inşallah.
Yok abi main'de şu anda.
Nereden vurdu? Ve Yavuz kırdılar şimdi.
Tamam abi.
Floor dead. Merdiven. Lobiye gidiyorum Yavuz.
Abi tam tepemde birileri var.
1 OpFor remaining.
Nerede acaba? Dışarıda değil. Aşağıda. Ace.
Ya
Down to 15 seconds.
onu up
10 seconds to go.
Frost.
up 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 right rook up up rook up.
Frost'ta oturacak. Frost'ta.
5 seconds remaining. You've reached the time limit.
Oradan zaten geçemezdi. Yeni sezon nasıl geldi? Aa, book var mı? Çok var.
<laughs> Soru o kadar komiğime gitti ki.
Ozi'cim. <laughs> Ozi'cim bug'tan başka bir şey yok yeni sezonda. Görüntüde bir gariplik var. Bir de böyle şeyin çok fena düşüyor. Yavuz hiç şeyle oynamıyorlar. Çaldırmalı falan. İstersen cover alıp yukarıdan gidebilirsin.
Evet abi.
Sen bilirsin.
Hadi alayım da bu sefer bunların da alacağı tutar. Dokabi.
Ya bir şey olmaz, sen al git. Erdi hoş geldin. Onlar yeni opera... Valla bir şeyler yapıyorlar.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ozi'cim biliyorsun bu Zubizarreta, ben şeye gideyim. Hatch'lere gideyim. Kamera sen git.
Abi gördüler beni.
Tamam görsünler reis. Oraya git tamam git git. Yavuz asansör
Neyse ben de etlerim.
OpFor has located a bomb.
işini kapat.
Plan your defenses accordingly.
10 seconds to insertion. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb.
Using shield.
Oo.
Hepsi şeyden mi gelecek abi?
I'll just relax here and let Yokai do the rest.
Garaja bakıyorum. Garajda kimse yok. Şeyin ismi neydi lan? D Bravo.
Abi hepsi server tarafından mı geliyor?
Bilmiyorum şu garajdan geliyor biri. Zofia bende. Zofia. Yavuz aldın onu Yavuz. Bir daha alabilir belki. Geliyor hemen yanına Yavuz, bekle. Başka kimse var mı? Bekle. Yavuz başka kimse yok.
Ah be, alamadım ya.
Aa.
Alamadım. Öldü sandım.
Dokabi geliyor.
One main. One main. Still one
Still one there.
Op 4, last stop standing. 15 seconds. 10 seconds to go.
Onur abi sende.
5 seconds left.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Vallahi harikasın abi.
Ah.
Şu Caveira oynarken elim ayağıma dolaşıyor. Lanet olsun ya.
<laughs> Caveira bu. Erdi ne yapıyorsun be? Valla 16 ay olmuş Erdin. Ozi bilmiyorum yani. Bir şeyler yapmışlar. Lamel. <laughs> Lamel. Lamel. Bana verelim. Kaydı verelim. Kayıt aldığı için teşekkür ederiz. Adam koştu şimdi. Hatch'ler de koştu yani. Boş durmadı. O 3 kişi bana attı, görüyor musun?
Helal olsun.
Helal olsun. Bankada güzel gidiyor iki maçtır. Geçen de bankada güzel oynadık. Hatırlıyor musun?
Değil mi?
Evet.